52 Orduspor transfere doymuyor. Yeni sezonda hedefini şampiyonluk olarak belirleyen 52 Orduspor, Düzcespor'un şampiyonluğunda önemli paya sahip olan Nevzat Bilen'le mukavele imzaladı. 52 Orduspor yöneticilerinin de hazır bulunduğu imza töreni sonrası konuşan Nevzat, "Önemli bir camiaya geldim. Hedefim 10 gol ve üzeri" açıklamasını yaptı.
Ya büyük bir camiye geldim. Hedefleri olan bir kulübe geldim. Yani ben de bu hedefler doğrultusunda elimden gelenin en iyisini yaparak 52 Orduspor'a yani bu başarıda yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah yolun sonunda kupayı göğüsleyip bu şehre getireceğiz. Ya şöyle, Orduspor'a gerçekten çok rakip oldum. Yani güzel de maçlarımız oldu. Yenildik, yendik, berabere kaldık. Yani nasip bugüne gerçekten 3-4 senedir de irtibat halindeydik. Transferim olacaktı, olmayacaktı. Nasip bugüneymiş. İnşallah kulüp içinde, camia içinde, şehir içinde en hayırlısı bu olur. İnşallah söylediğim gibi yolun sonunda şampiyonluk yani. Ya şöyle, takımın durumunu gördüm abi. Yani gerçekten güçlü, kuvvetli bir takım. Bu ligde ses getirebilecek bir takım. İddialı bir takım. Yani başarmamamız için hiçbir neden yok. Yani biz de başarı için geldik. Ya kafamda minimum 10 ama maksimum sınırsız abi. <laughs> Taraftarlara mesajım, yani bizi desteklesinler. Güzel bir takım olacağız inşallah bu sene. Yani bizi desteklemeyi kesmesinler. Biz inşallah başarılı olacağız. 52 Orduspor biz istediğimiz zaman bence bu grupta kendimize rakip görmüyorum ya. Biz iyi olduktan sonra yani başarılı biz olacağız diye düşünüyorum.
Orduspor 1967 toplandı. Yeni sezon için iddialı bir kadro kuran Orduspor 1967 ilk etap kamp programı için Ordu'da toplandı. Ağustos ayına kadar Ordu'da çalışacak olan Mor Beyazlar daha sonra Afyon'a gidecek. Ordu'daki kampta cross, kuvvet, taktik ve çabukluk çalışmaları gerçekleştirecek olan Orduspor 1967 transfer çalışmalarına da devam ediyor. İç ve dış transfer olarak kadrosunu güçlendiren temsilcimiz sağ bek, stoper, santrafor ve orta alana takviye yapacak. Bu bağlamda 4-5 futbolcuyla görüşen Orduspor 1967 Transfer Komitesi futbolcularla ön protokol yaptı. Alternatifli bir kadro kuruyoruz diyen As Başkan Adem Akça, taraftarımızı heyecanlandıracak, etkili futbol oynayan iyi bir takım kuruyoruz açıklamasını yaptı.
Altınayak ekibi Kabadüz'e konuk oldu. Altaş TV'nin efsane programı Altınayak en iyi penaltıcıyı Kabadüz'de aradı. Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya'nın açılış penaltısını attığı yarışma son derece çekişmeli geçti. Attığı bütün penaltıları gole çeviren Atalay Gündo, Kabadüz şampiyonu olarak büyük finalde yarışma hakkı elde etti.